Merhum Musa Efendi'nin Ebû Bekir Efendimizle ilgili hassasiyetini anlatan bir hatıramı anlatayım. Öyle bir eve gitmiştik, bir yemekte bulunduk kendileriyle. Duvarda böyle farklı yazılar gördüm. Biraz yanda duruyorum, yazıları da okuyamıyorum yani. Böyle yemek bitti. Musa Efendi bana dedi ki, Abdullah Bey dedi, şu levhaların yerini bir değiştirsek dedi. Allah Allah. Baktım levhalarda bir Ebû Bekir Sıddık levhası var. Bir de Mahmud Sami Ramazanoğlu levhası var. Musa Efendi, Mahmud Sami Efendi'ye hayatını adamış bir insan. Yani adeta onda yok olmuş. Bir nehrin ummanda yok olması gibi. Fakat bir de hudut var yani. Dedi ki Mahmud Sami Efendi bunu görse isminin Ebû Bekir Sıddık'tan daha yukarı bir yerde yazılmasına asla razı olmaz. Herhalde farkına varılmadan konmuş. Ebu Bekir Efendimizin ismini yukarı koyalım. Sami Efendi ismi aşağıda olsun.